Selamünaleyküm arkadaşlar. Saat 6:30 hareket ettik. Yola çıktık. Güzel bir kamp. Arkadaşlarla beraber, öğrencilerimizle güzel bir kamp. Ondan öncesi sabah namazı. Programımız önce sabah namazı. Ondan sonra güzel bir ateş yakacağız. Sonra kahvemizi içeceğiz. Gün ağardıktan sonra da spora başlayacağız. Yani koşu yapacağız. Birinci gelenlere de ödül olacak inşallah. Yani güzel bir ortam. Siz evde uyuyorsunuz. Biz şu anda yollardayız. Gelmeyenler pişman oldu. Ortam şahane. Maksat eğlence olsun, spor olsun, aktivite olsun. Gördüğünüz gibi eğlene eğlene biz yollarda, sizler uykulardasınız. Şu anda yanlış giden diğer aracımızı çevirdik. Küçük olduğu için sen önden git dedik. Şu anda takip ediyoruz peş peşe. Çok güzel yerler. Bu sözlerim şu anda sıcacık yataklarında bu güzel ortamı bırakan, gelmeyen, uykuya teslim olan diğer sporcu öğrencilerimize, kardeşlerimize. Ortam şahane. Şimdi giriyoruz. Yani uzun zamandır bayağı bir oldu yoldaydık. Girişimizi yapıyoruz. Böylelikle öğrencilerimize de meraklı bekleyişler var. Şimdi onların meraklarını da gidereceğiz inşallah. Çok memnun kalacaklarını düşünüyorum. Göreceğiz. Göreceğiz, bakacağız. Duruma göre bugünü tekrarını isteyecekler bizden. Evet arkadaşlar, geldik. Ben park ettim standart her zamanki yerime. Şimdi diğer ekibimiz de geliyor. Onlar da park etti. Ortam güzel, şahane. Şimdi ne yapacağız? Şimdi önce abdest alıp namaz kılacağız. Hasan sessiz duruyor, görüyorsunuz. Yani Hasan'da ses yok. Güzel bir şekilde öğrencilerimizle abdest alıp namaz kılacağız. Genelde abdestsiz gezmiyoruz aslında. Doğru mu Hasan? Hasan da gülüyor. Evet, diğer ekibimiz de gelmiş bulundu. Şimdi hızlıca ineceğiz arabadan. Namazdan sonra ateş yakacağız. Sonuçta gece vakti, sabah yani. Güzel bir ortam olacak. Güzel bir gün bekliyor bizi. Siz izleyin. Devamı geliyor. Hadi bakalım. Araçlardan inelim.
Evet, mikrofon içeride olduğu için arkadaşlar ses bu şekil geliyor. Evet, şöyle bir ortamı gösterelim. Ortam şahane. Sessizlik, yağmur sesi ve bizler varız. Gördüğümüz gibi hava güzel. Yani yağmur çiseliyor. Çok da ıslanacak şekilde değil. Zaten orada yerlerimiz var. Orada namazımızı kılacağız arkadaşlar. Oraya gideceğiz şimdi. Siz izleyin. Zaten gördüğünüz gibi burada duracağız. Ateşimizi yakacağız. Oradan yağmur koruyacak bizi.
Bir de bu tarafa bak arkadaşlar.
Evet. Görüyor musunuz? Gümbür gümbür gelen gençler. Abdestimizi alıyoruz inşallah.
Çok sıcak yağmur.
Şöyle. Furkan.
Tamam hocam.
Belki izleyenler olur. Sizinkilerden. <laughs>
Bizimkiler belki size korkar da bilmiyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne içiyoruz orada?
Şimdi şalkal için.
He, tamam mıyız?
Başladım hocam.
Işığımızı yaktık. Elim acıttı. Eldivenimizi giyelim.
Çıkarsa güneş abi.
<laughs> Ayıyla güreş.
Korktunuz mu?
Çünkü ne varsa.
Namazdan sonra.
Ayıdan korkuyorum.
Ama nasıl şu anda değmez mi? 10 numara 5 yıldız.
Değil mi?
Yatıp ne olacaktı değil mi?
Hocam ortam güzel harbiden yatıp ne olacak ya?
Ortam güzel.
Ya yatmaya her gün yatmıyoruz mu abi?
Şimdi tek eksiğimiz neydi biliyorsunuz.
Meriç var, Şalkat var.
Tı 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 tı. Ateşimiz de var ya. Ya ateşinle destekle beni. Şuradan. Gerçi kahveyi sobanın üzerinde de yakarız.
Kahve mi yapacağız hocam?
Ben kahve içeceğim tabii ya Hasan.
Abi mangal yok istedik.
Hasan abi.
Ben o kadar dün akşam dedim abi.
Domuz var burada bir tane var.
O kadar dün akşam dedim sucuk mangal getireyim.
Ben şeyleri bunları ayarladım da şu anda.
Hocam.
Ha, çakmaklar şeydeydi. Tamam. Şimdi
Mutlu hocam.
üşüyorsunuz.
Yok hocam abi ya.
Ama
Şeyde var. Diğer arabada bana ışıklan biri gelsin.
videoyla beraber Aç ver.
Işıklan biri gelsin. Flashlı biri gelsin bana.
Yürü lan yürü.
Her daim hazırlıklıyız arkadaşlar. Yani pick-up araçların bu güzel olayı var. Kampa, doğaya her zaman odunumuz, her şeyimiz hazır. Evet, ateşimiz yandı. Ateşin başında duruyoruz. Aracın farlarını kullandık burada. O yüzden araç açık olduğu için mikrofondan sesi bu şekilde size yansıtıyorum. Ortam şahane, müthiş. Arkadaşlar eğleniyor, üşüyen yok. Ateş 10 numara, ortam çok güzel. Güzel başladık, güzel gidiyoruz. Hadi bakalım. Yağmur sesiyle beraber ateşin çıtırtıları, doğa 10 numara. Uykudakiler, siz isteyeceksiniz bunu. Çok şey kaybettiniz. Evet arkadaşlar. Eğlence, muhabbet çok güzel burada. Bunlar da bizde. Size sadece bu kadarı.
Doğru mu? Yanıyor lan.
Çok mantıklı.
Evet. Arkadaşlar siz uyurken biz burada Tanju Demiral Spor Kulübü olaraktan ateşimizi yaktık. Ekmeğimizdeyiz abi diyor. <laughs> Namazımızı da kıldık. Güzel bir an olacak. Bu YouTube'da işte yıllar yıllar sonra çocuklarımız olduktan sonra izlersiniz. Vay be, gençliğimizde yapıyorduk diye.
Açık.
Bu odunlar nereden geldi? Bolu'dan geldi. Ahmetciğim, odunlarını yakıyoruz.
Teşekkür ederim.
Değil mi?
Bugüne kısmetmiş abi.
Ahmet Hoca yani senin odunları yakıyoruz burada, çatır çutur ısınıyoruz da güzel oluyor yani.
Bolu'dan buraya bugüne kısmetmiş hocam.
Hasan neye bakıyorsun bana ters ters? Tamam zon.
Açık.
Evet arkadaşlar, Tanju Demiral Spor Kulübü olarak gördüğünüz gibi bu baba yiğitlerle önce sabah namazımızı kıldık. Şimdi de ateşimizi yaktık kampımızda. Birazdan da spora başlayacağız.
Tek sandalyeyle geldik buraya.
Sandalyelerimiz var. Bunlar ayakta kalmayı tercih etti. Bizim de dizlerimiz ağrıdığı için oturuyoruz yani.
Kahvemiz de oluyor hocam. Az kaldı.
Kahvemiz de oluyor aynen. Kahvemizi de atlamayalım. Doğru, önemli detay.
Bir de Natasha yazarsın hocam. Tek sandalye getirmedim aslında.
Hasan'ı da dinleyeceğiz.
Hocam camide çok güzeldi bu arada.
Tamamdır. Evet. Kahvesiz olmaz bu iş.
El salla kamerayı, el salla.
Ulan tam da bardaklar size göreymiş ha. Dibi geldi. İçmeyen var mı? Dibi mi geldi? Beğenen varsa doldurabilirim arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Ben yapacağım ya kendime Hasan'cığım al, sana feda olsun ya.
Ben biraz alayım hocam. Hocam dibinde atmasanız iyiydi.
Elini mi yaktın? Ya onu niye attın Enes? Allah'ım. Kendini niye düşünüyorsun Enes?
Arabanın arkasında var ya.
Evet. Tanju Demiral Kulübü olarak geldik. Bunlara soruyorum üşümüyor musunuz diye. Hocam diyorlar ne üşümesi, hava soğuk mu ki diyorlar. İşte ben de şöyle sizlere göstereyim. Recep'im nerede? Recep'imin güzel hediyesiyle kahvemi yudumlayarak sabah sporumuzun, evet her zamanki gibi Hasan'ımız, evet, koşuyor.
Nerede o Hasan?
Allah Allah, sizi bak ben buradan göndereceğim. En önce gelene bir şey yapalım ya. Çikolata mı verelim?
Hocam ne çikolatası?
<coughs>
Ben çikolata için gidiyorum.
Sabah çorbası çok masraflı oluyor zaten ya. Ver. Şimdi arkadaşlar biz burada hep tersten giriyorduk. Tersten girip başa doğru gidiyorduk, geriden doğru. Buradan sizi göndereceğim.
Hasan sen önden git.
Tamam mı? Göndereceğim. İlk geleni Instagram hesabımda paylaşacağım, tamam mı? Anlaşıldı mı arkadaşlar? Kesinlikle ne olursa olsun bu kırmızıyı terk etmek yok.
Yavaş hocam.
Evet. Nazara geldik. Evet, başlayalım koşmaya, hadi bakayım. Ağır tempoda.
İşte görüşürüz.
Evet.
Efe bile götürür onu, ben sana söyleyeyim.
Nasıl götürecek?
Bu şekilde gönderdik. Biz de kaptanımız.
Nazarlara geldi. Yoksa bu da ayağı sakat olmasaydı bu da koşacaktı. Şimdi bu şekilde gönderdim. Evet arkadaşlar. Kaptanımızla gidiyoruz şu anda. Çocukları karşılamaya gidiyoruz. Biz turu bitirdik. Başla ve bitir yaptık. Bu videoları izlerken güleceğiz.
Tabii.
Ne diyorsun? Bu arada Recep, gördüğün gibi içe içe gidiyorum kahvemi.
Evet.
Sabah sporu.
50 geçe çocukları gönderdik. Bakalım ne olacak?
Ne olacak? İlk gelen ödül var. İlk gelen ödül var. Bakacağız. Doğa manzara 10 numara. Şöyle bir göstereyim yavaştan. Harika, ormanın içindeyiz. Biz etapımızı bitirdik. Kurulandık, giyindik.
Evet hocam.
Şu anda da keyfini sürüyoruz. Mis gibi hava.
Aslında anneme buraya gitsem ya.
Finish. Şampiyon şampiyondur her zaman. Evet, 20 dakika 27 dakikanın içinde Efe geldi. İlk koşumuz, aleykümselam. Efe'cim nasıl? Bomba değil mi?
Güzel hocam.
Hemen bir gölge boksu, bir gölge boksuyla hemen buraya bakarak, buraya bakarak, evet. Seni paylaşacağım çünkü birinci olan sensin. Yeterli, çok yormayayım seni.
İyiyim hocam, iyiyim.
Bomba gibi değil mi? 10 numara parkur. Daha arkanda kim vardı? Bu dakikada sosyal medyasına baka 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 gelen Furkan'ımız. Furkan, senden de hemen gölge boksu, hemen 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 hemen. Şöyle hemen bir Yeterli. Çok yorul. Evet. Üçüncümüzü de aldık. Üçüncümüzü de aldık. Senden de bir gölge boks alalım mı?
Bir gölge boksu yapabilecek misin?
Sen de yapamaz mısın? Nasıl? İlk üçe girdin.
Güzel hocam koşu.
Güzel değil mi?
10 numara.
Evet arkadaşlar, birinci, ikinci, üçüncü. Şampiyon belli. Şampiyon her zaman bak gülüyor şimdi. Şampiyon bu kamerayı çeken zaten. <laughs> Bunlar çok da mühim değil yani. Bunlar sonradan geldi bak. Bak. Meriç mi o?
Evet, Meriç de Hasan abi.
Meriç sanki var ya Türkan Şoray gibi koşuyorsun ha.
Meriç de Hasan abi.
Vallahi sahilde. Yavrum benim Hasan'a bak. Evet. Hemen bir gölge boksuyla tamamlayalım.
Bir gölge boksu alacağız. Gölge boksu abi.
Hemen gölge boksuyla.
Gölge boksu yapacaksın.
Gölge boksu Hasan. Hadi bakayım. Buraya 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 kameraya bakarak dön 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 dön. Aslan. Hasan taraftarları çoktu biliyorsunuz. Meriç yavrum senden de alayım.
Hocam başta çıkmıyor, nefes alamıyorum.
Çıkmıyor mu? Antrenmanlara demek neymiş? Tam gelmek lazımmış.
Melis sen kendine ne yapmışsın oğlum? Ayaklarını falan yıka. Yıkama ya.
Evet. Gördüğünüz gibi turu en son tamamlayanlar sonlar bunlar. Bak görüyorsunuz. Memo'cum gel buraya. Gel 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 gel. Gel toplan toplan toplan. Şimdi bu girerken ne dedi? Bir gruba dedi ki bunlar mı koşacak dedi değil mi? Onlar geçeli çoktan gittiler.
Hocam ben öldüm.
Adamlar kahvaltıya oturdu. Demek ki neymiş? Antrenmanlarda yardımımız lazım.
Var ya. İki turda, 2-3 hafta daha gel. Dördüncü hafta tamam.
Hadi gidelim.
Burayı yıka. Hasan'la
Evet, offroad yapmış sanki adam. Dön arkana, dön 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 arkana. Pantolonları göreyim, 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 göreyim.
Hocam ayağımı göster ayağımı.
Göreyim, arkana dön arkana.
Hocam ayağımızı göster ayağımızı.
Ayağın boş ver.
Keşke çamura da alsaydım.
Furkan seninkine bakalım.
Ya Furkan iyi depar atmış ya.
Furkan birinci geldi. Yok birinci, ikinci geldi. Efe geldi. Benden sonra birinci Efe geldi.
Geride kalın.
Fotoğraf değil ya, video video.
El sallayın.
<laughs> Birinci neredesin birinci?
Birinci benim hocam, benim buradayım.
Buradayım hocam, ayıptır söylemesi. Mütevazı kalmak istiyorum ama.
Birinci iyi de birinci videoyu çeken zaten. Benim arkamdasın sen her zaman. <laughs> Sen. Gel gel. Sıradaki.
Seri. Hızlı. Bas. Yapıştır. Evet.
Yenci kızım gel git tekrar.
Hoppa. Bas. Yapıştır. Güzel. Gel. Yapıştır. Hop. Dön. Bas. Hop. Daha seri. Yapıştır. Son kez. Hop. Güzel. Gel. Seri. Yapıştır. Son kez. Güzel. Herkes gel. Evet.
Oğlum sen de şunu abi ya. Al al.
Açma yumruklarını.
Oğlum al al.
Yapıştır. Hop.
Al oğlum al.
<laughs> İyi. İyi.
Abi
Şimdi. Evet. Sakin. Evet. Güzel. Aslanlarım benim. Stop. Evet. Ağaçlardan eldiven çıkmış. Dağınık olalım. Hasan bana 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 bana. Mike Tyson ya. WW. Koç senden de alalım.
Oo hocam yapmayın ya.
Güzel. Hasan döktür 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 döktür. Döktür Hasan. Aslanım benim.
Evet, dönüş yolundayız. Araç içi şahane, muhabbet, gırla. Tabi bunlar nasıl olduysa bu sesler size yansımadı. O yüzden sadece seyirde kalalım. Bu yaşananlar, yaşadıklarımız öğrencilerimizle bize kalsın. Evet, esas muhabbet burada. Hasan'a yüklendikçe yüklendik. Öğrencilerimin hepsi değerli. Burada Furkan. Furkan'ı sabah alamıyorduk. Kapısından aldık Furkan'ı. Yani Furkan'ı kötü bir yere götürmedik. Yani namaza gittik. Namaz, kahve, spor, ateş. Çok güzel oldu. Çok güzel gitti. Hasan da yakışıklı saçlarını bakıyor, tarıyor, işte bir şeyler yapıyor kameradan. Hasan'ı güldürmek zor. İşte arkadaşlar, bundan sonrası sadece izleyeceksiniz. Biz konuştuk. Şansımıza sesimiz girmemiş. Teknoloji bazen olabiliyor böyle şeyler. Ama ortamımız çok güzeldi. Manzara harika. Hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı, yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ben sizleri seviyorum. Allah'a emanet. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.